Evet, ilginç olan da bu zaten. Hani kendine zaman ayırmayı genelde bir lüks gibi görmemiz ya da ertelenebilir bir şey.
Evet, ya da sonra yaparım dediğimiz bir şey.
Aynen öyle. Ama Metin diyor ki hayır, bu temel bir ihtiyaç. Ee, bizim de buradaki görevimiz aslında bu metinden yola çıkarak kendine zaman ayırmanın neden bu kadar kritik olduğunu ve belki de nasıl yapılabileceğini anlamana yardımcı olmak.
Metin şundan bahsediyor. Güne başlar başlamaz e-postalar, mesajlar, sorumluluklar, bir anda o akışa kapılıyoruz ve kendimize ayıracağınız o küçük anları, hani belki beş dakika, belki on dakika, kolayca önemsiz görüp geçiyoruz, erteliyoruz.
Hı hı. Çok doğru.
Ama metin tam tersini söylüyor. İşte bu anlar kendimizi duyduğumuz, e, merkezimize döndüğümüz anlarmış. Bu bayağı çarpıcı değil mi?
Kesinlikle çarpıcı. Hatta metin bunu öz bakım eşittir öz değer gibi bir formülle açıklıyor. Yani kendine gösterdiğin o ilgi, e, kendine verdiğin değerin bir yansıması aslında.
Hı hı.
Şey gibi,